Oyunlar da canlı mı? Ya da onların da metabolizmaları var mı? Ne alaka lan diyorsunuz şu an, değil mi? Aslında bence oyunlara da canlı varlıklar gibi bakabiliriz. Piyasaya sürülen bir oyun bir bedense oyunun gelişimine yardımcı olan insanlar da o oyunun içindeki organlar olabilirler. Mantıklı bir benzetme olmadı mı? Peki gelişmeyi bırakan oyunlar? Onlar da anılar. Güzel ve tatlı anılar. Bu videoda birkaç oyundan bahsedeceğiz.
リンクスタート。
Bölüm bir. Asla yaşlanmayan oyun. Oyun dünyasının iki bin on üç yılından bu yana satış rekorlarına imza atan, içerik konusunda da durdurak bilmeyen ve sürekli güncellenen, oyuncuların hala dilinden düşürmediği ve çokça oynadığı bir oyun var. E bu oyunu hepiniz de tahmin edebiliyorsunuz şu an. G T A beş. Öyle çok da uzak olmayan bir geçmişte Epic Games'te bedava verilen, günümüzde de çok yakın bir zamanda Game Pass'e hem konsol hem de bilgisayar tarafına gelip bedava oynanılabilir olacak G T A beş. sekiz yıldır hem yenilenen içerikleriyle hem günümüzde çıkan oyunlarla karşılaştırıldığı zaman grafik konusunda kimi oyunla başa baş kapışabilen, kimi oyundan da daha iyi olan bir oyun olmayı başarabilen nadir oyunlardan biri G T A beş. Peki bu oyun nasıl bu kadar genç kalabiliyor? Rockstar oyun pazarında gerçekten eşi benzeri zor bulunan bir yapım şirketi. Oyun çıkarma konusunda Ubisoft gibi her sene aynı oyunu piyasaya sürmeyen, C D Projekt Red gibi sekiz sene bekletip sonunda hüsranla baş başa kalabileceğiniz bir oyun yapmayan, geç de olsa güç olmayan yani efsane işlere imza atan ve attığı her imzanın klasik bir yapıma dönüştüğü büyük bir oyun firmasıdır Rockstar Games. Hatta daha basit bir örnek vereyim mi? Mesela G T A San Andreas iki bin dört yılında çıkmış bir oyun değil mi? Yani üzerinden on yedi yıl geçmiş. Dile kolay on yedi yıl. Bir gençliktir oğlum on yedi yıl. Çeyrek bir asırdır yani. Fakat günümüzde bile hala insanlar G T A San Andreas'ı hem hikayesel hem de online modlarıyla M T A adında yeni serverlar kurarak oynamaya devam ediyorlar. Eskimiyor yani bu oyun. G T A beş de sekiz senedir eskimeyen ve daha uzun yıllar eskimeyecek bir oyun olmaya devam edecek gibi duruyor. Çünkü hala ortada bir G T A altı haberi yok. Çünkü yapımcı firma hala G T A beşten köpek gibi para emcükleyebiliyor. Ve Epic Games ya da Xbox Game Pass gibi veya herhangi farklı bir firma bu oyunu bedava sunarken aslında Rockstar Games hala manyak gibi de para kazanıyor.
Selamun aleyküm Rockstar Games. Nasılsın inşallah?
Oo ve aleykümselam enayi. <clears throat> Pardon Epic Games, iyiyim. Siz nasılsınız inşallah?
Ha, biz de iyiyiz çok şükür ya. Bana iki tır daha G T A beş yollar mısın ya? İki tır daha ha?
E oğlum daha geçen beş tır yolladım lan, ne çabuk bitti.
E, koydum bedavaya veriyoruz ya oyunları. Alıyorlar işte, yetmiyor kardeşim. Hadi iki tır daha yolla, ben havale çıkarıyorum sana.
Aa tamam tamam, sen parayı havale çıkar, ben göndereyim hemen.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Ah ah ah. Yani sizin aldığınız her beleş G T A'nın parası direkt olarak Epic'ten Rockstar'a çıkmıştı. Xbox üzerinde de aynı şekilde devamlı olarak güzel bir gelir sağlayacak Rockstar Games G T A beşten. E kaldı ki Steam veya kendi launcherlarından da hala oyun deli gibi satıyor. Bir oyun kaliteli ise, yapım şirketi de işi biliyorsa o oyun eskimez, yaşlanmaz, manyak gibi de para kazandırmaya devam eder. İşte G T A beş sürekli yenilenen içerikleriyle ve online modunun bu kadar aktif olmasıyla diğer yapım firmalarında bu oyun üzerinden bu kadar oyuncuları kendilerine için böylesine kaliteli ve böylesine aktif bir oyunu kullanmaya devam ettikçe G T A beş para basmaya devam edecek, Rockstar da bu oyundan para kazanmaya devam edecek ve bu oyun yaşlanmayacak. Bölüm iki. Nostalji. Geçenlerde yine Game Pass'e Atari zamanında oynadığımız çok tatlı bir iki boyutlu aksiyon oyunu ücretsiz olarak gelmişti. Ulan ne çok Game Pass diyorum videolarda ya. Yemin ediyorum bana reklam verseler, sponsor olsalar bu kadar bahsedemezdim ha. Ama ne yapayım abi, adamlar durmadan çalışıyor ve oyuncuların yüzlerini bir şekilde güldürmeyi başarıyorlar ve oyun sektörünün gerçekten en aktif firması olabiliyorlar. E bu zaman diliminde de benim de yüzümü tekrar güldürmeyi başardılar. Benim ve sevgili dostum Damra'nın. Streets Rage dört gibi iki boyutlu aksiyon oyunu geçmiş üç oyununa göre bilgisayar için daha da cilalanmış, daha iyi bir versiyon görünüm olarak. Biz de hem biraz nostalji yapmak hem de kafa dağıtmak için oyunu indirdik ve deneyimledik. Oyun hikaye bölümünü ister tek başınıza ister co-op olarak iki kişiyle oynayabileceğiniz bir oyun. Biz de Damra ile kolları sıvadık ve oynadık. Fakat Exile isimli karakter konusunda karşı karşıyaydık. Çünkü ikimiz de Exile oynamak istiyorduk. E hangimiz oynayacaktık? Ben dedim ki yakışıklı olan oynasın. O da dedi ki e benim o zaman hiç şansım yok. Ben de dedim ki oyunu hızlı inen oynasın. E o gün interneti de çok yavaştı ve yine hiç şansı yoktu. O zaman taş kağıt makas yapacağız dedim. Ben kağıt dedim, o da taş dedi ve ben kazandım. <laughs> Ve Exile'ı ben oynadım. <laughs> Oyuna girdik ve oynamaya başladık. üç saat içinde de bitirdik. Yani bayağı keyifli zaman geçirdik aslında. on iki stage'den oluşan ve her stage'in sonunda bir boss'la, finalde de iki adet boss'la kapıştığımız eski oyunlarda gerek müzikleriyle gerek bazı karakterlerle gönderme yapan hoş bir oyun olmuş. Kafa dağıtmak için tadımlık bir aksiyon oyunu istiyorsanız ve yanınızda bu oyun için size eşlik edebilecek bir arkadaşınız varsa kesinlikle oynayın. Tek kişi oynadığınızda normal modda biraz zor olsa da iki kişiyle çok zevkli olabiliyor. Bölüm üç. Outriders. Çıkışının üstünden kısa bir zaman geçmesine rağmen kendi tarzındaki birçok oyundan fazla satış yapan ve bu rakamın Square Enix'i yani kendi yapım firmasını şaşırtması doğal olarak biz oyun severleri de bir hayli şaşırtmayı başardı.
Oyun nasıl bu kadar sattı lan? Kanka, Outriders iki hemen yapıyoruz.
Firmanın bu tepkileri verdiğine yemin edebilirim. Aslında işin içine girdiğimizde hiç de mantıksız değil. Tamam, Avengers gibi bir markayı geçmek kesinlikle büyük bir başarı. Sonuçta tarzın aynı ve bilinmedik bir oyunsun. Ama arada çok ince bir fark var. Mesela Avengers bu tarza hiç yakışmayan, hatta loot konusunda işin bokunu çıkaran bir oyundu. Ben şahsen oyun çıkacakken iki yüz lirayı gözden çıkarmış fakat demosunu oynadıktan sonra ve bazı incelemelerden sonra yüz lira bile olsa almam demiştim Avengers için. Ama Outriders oyunun demosunu oynadıktan sonra ve bu oyunu inceledikten sonra bana bayağı olumlu bir oyun olarak geldi. Peki tarzları aynı olan bu iki oyuna ya da diğer bu tarzdaki oyunlar arasından Outriders'a niye bu kadar olumlu yaklaştım? Çünkü abi bu oyun tamamlanmış bir oyun ve oyun tamamlanmış bir şekilde piyasaya sürülen ve oyunu satın alıp oynayacak olan kimseden harici bir ücret talep etmeyen bir yapım. Yani bu oyun loot odaklı, karakter ve silah gelişimine olanak sağlayan bir oyun olmasına rağmen senden güçlenmen için ekstra bir ücret talep etmiyor. Oyun yeni bir update veya patch getirip farklı bir hikaye ya da ücretli bir içerik sunmuyor bize.
Bu oyun tamamen bitmiş, tamamen hazır bir oyun olarak çıktı piyasaya. Fakat bu tarzdaki oyunlar bunu yapamıyor ya da yapmak istemiyorlar. Firmalar kendi ceplerini düşündükleri için hem oyun içi satın alma konusunda sürekli oyuncunun gözüne bir şeyler sokuyorlar, hem de oyunu item ve hikaye konusunda yenilemeye çalışmak için oyunu bitirmeden piyasaya sürüyorlar. E bu da daha çok satış karı getiriyor. Çünkü oyun piyasaya sürülüyor, oyuncular bunu oynarken yapım şirketi geliştirmeye devam ediyor. Sundukları yeni içerikten belki de para talep edecekler. Ama oyuncular da bu içeriği sevdiyse o parayı verme konusunda tutamayacaklar kendilerini. E yapım şirketi her anlamda para kazanacak. Hem oyunu satacak hem üstüne yeni içerik satacak. Biz oyuncular da sürekli önümüze çıkan güçlenmek için şunu alabilirsin, hikayenin devamı için şu D L C paketini alabilirsin gibi boktan şeylerle karşı karşıya kalacağız. Ki kalıyoruz bu tarz oyunlarda. Outriders'ı ve Square Enix'i bu tarz bir oyunda parayı düşünmekten çok oyuncuyu düşündükleri için tebrik etmek gerekiyor. Oyun yakın zamanda Game Pass'e de gelecektir. Daha doğrusu bilgisayar platformu için Game Pass'e gelecektir. Xbox kullanıcıları şu an bedava olarak oyunu Game Pass üzerinden oynayabiliyorlar zaten. Videoyu bitirmeden önce şöyle bir hatırlatma da yapayım. Kanalımızın katıl butonu açıldı ve katıl butonu ile ilgili bazı ayrıcalıklarınız elbette ki olacak. Ama korkmayın, bu katıl butonunun özel yeni videolar, sadece katıl butonunun özel video, sadece katıl butonu bu videoyu önceden izleyecek gibi saçma şeyler değil. Çünkü beni destekleyecek insanın illa bana para vermesine gerek yok. Verirse de desteği için çok teşekkür ederim. Ama beni izlemesi bile benim için çok büyük bir destektir zaten. Katıl butonunda şöyle ayrıcalıklarınız olacak. Discord, Steam veya diğer sosyal medya adresleriniz üzerinden arkadaş ekleyebileceğim size ve test edeceğim M M O R P G, co-op ya da online oyunlarda benle birlikte oyun oynayabileceksiniz. Benle birlikte oyunların testlerini yapabileceksiniz ve Discord'da katıla özel sohbet odamız olacak. Bazen o odalarda da fırsat buldukça sizlerle sohbet edeceğim. Desteğiniz için sizlere bol bol teşekkür edeceğim. Bunun dışında herkese destekleri için teşekkür ediyorum. Ve artık canlı yayınlarımız hem YouTube hem Twitch üzerinde aynı anda olacak. Yani canlı yayınları YouTube'dan da izleyebileceksiniz. İzlediğiniz için sağ olun. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda nedenini belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.